Herkese selamlar arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölüm fragman analizi ile karşınızdayım. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler yaşanacak? Kazım Ağa kızı Seyran'ı apar topar Antep'e kaçıracak arkadaşlar. Peki bu Ferit ve Seyran aşkına engel olabilecek mi? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Ferit de Seyran'ın peşine Antep'e gidecektir. Bildiğiniz üzere sezon finaline son 3 bölüm kaldı arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi Antep'te başlamıştı. Diziyi başından beri takip edenler için söylüyorum. Ve sezon finali de Antep'te yapacaklarını düşünüyorum. Ferit Antep'e öyle bir gidecek ki arkadaşlar koşa koşa, bunun sebebi ise Seyran Antep'te hamile olduğunu öğrenecek. Büyük bir mutluluk ile bunu Ferit'e bildirecek. Haberi alan Ferit tabiri caizse koşa koşa Antep'e gidecektir. Ama Kazım Ağa Ferit'i kızıyla görüşmesine her türlü engel olmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan sosyal medyada gündem olan Saffet'in ayak koklama sevdası yeni bölümde de bizlerin karşısına çıkacak mı? Bildiğiniz üzere bu sahneye Yalı Çapkını sevenler tarafından çok tepki gösterildi. Yeni bölümde de bir ayak sahnesi gerçekleşir mi? Neden olmasın, olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Çünkü Saffet ayak fetişi olduğu biliniyor. Artık bakalım daha neler göreceğiz diye bekleyenler heyecanla bekliyoruz arkadaşlar diyebilirim. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi sezon finaline bildiğiniz üzere son 3 bölüm kaldı. Antep'te çekilmesi planlanıyor. Burada Yalı Çapkını sevenlere duyurulur arkadaşlar. Bu analiz videomuzun da maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana ve kanalıma destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.